Merhaba arkadaşlar, şu an Wenceslas Square'dayız. Sağ tarafta müze var, görüyorsunuz. Burası Prag'ın merkezinde olan en ünlü meydanlardan biri Wenceslas Square. Burada bulunmamızın sebebi size şunu göstermeye çalışacağım. Sağ tarafta change %0, sol tarafta change %0 yazıyor. Bu %0 komisyon yalanının ne kadar size zarar ettiğini göstermeye çalışacağım. İki exchange ofisi arasında yaklaşık 15-20 adım, belki 30 adım var. Şimdi size göstereceğim tek tek. Şurada yukarıda dolar 17 yazıyor, görüyorsunuz. Euro da 17.800 falan yazıyor. Diğerine de bir bakalım arkadaşlar. Buradaki fiyatı görüyorsunuz.